Ve Alman devi Borussia Dortmund işi ciddiye bindirdi. Kadıköy'ün ruhunu içinde yaşayan sarı lacivertli forma altında satılamaz, satılması dahi teklif edilemez isim için Ferdi Kadıoğlu için Fenerbahçe'nin kapısını çaldı. Alman Bild gazetesinde yer alan habere göre güçlü bir bek oyuncusu arayan Dortmund, Ferdi Kadıoğlu'nun son iki sezonda sergilediği performanstan etkilenerek transfer teklifini yaptı. Alman devi tüm kriterlere uyan Ferdi'yi Ocak ayında transfer edebilmek için Fenerbahçe'den fiyat dahi istedi. Dortmund, Ferdi için Fenerbahçe ile yaptığı görüşmede otuz milyon euro cevabı aldı. Bu paraya Ferdi Ocak ayında satılmalı mı? Yönetim bu paraya hayır diyemez, direkt satar herhalde. Dortmund'un ara transfer için bütçesinin bu kadar yüksek olmadığı ancak yılda dokuz milyon euro kazanan Thomas ile yolların ayrılması durumunda Ferdi'ye otuz milyon euro bonservis ödeyebileceği öne sürüldü. Diğer yandan Fenerbahçe'nin milli oyuncusu, yerli starı İrfan Can Kahveci, Karagümrük maçında gösterdiği performansla göz doldurdu. yirmi sekiz yaşındaki oyuncu Fatih Karagümrük karşısında adeta yıldızlaştı. Sahanın en iyisiydi. Topla hızlı atakları, çalımları, yere sağlam basan oyunuyla işte İrfan Can bu dedirtti. Zaten maçı alan adam da oydu. Aldığı penaltı ile beraberlik gelirken başlattığı atak ile de galibiyet golünün hazırlayıcısı oldu. Zaten ikinci gol geldiğinde ruhunu teslim eder gibi gol sevincinde kendisini yere bırakmasıyla ben daha ne yapayım der gibi herkesi kendine hayran bıraktı. İrfan yetmiş dördüncü dakikada alkışlar arasında yerini Cengiz Ünder'e bıraktı. Harika oyun sergileyen İrfan Can'ın neden çıktığını da böyle oynayan birisinin bu dakikada neden çıkmasını da kimse anlamadı.